Selam millet. Hepinize izlediğiniz için candan teşekkür ediyorum ve yeni bölüme hoş geldiniz diyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve eğlencemizi fullledik. Biraz karnımız aç. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, yok. Uyu. Başka bir şey yapacağım. Uyu. Enerjini doldur. Zaten uyanacaksın otomatik olarak. Burada görüyorsunuz yine bayağı bir düştü. Bir tane et. Bir tane de pizza. Güzel. Şimdi antrenmana. Hadi bakalım. Hadi aslanım benim. Şunu her bir dörde çıkartamadık ha. İyi mi? Bütün her bir şeyini bir harca bakalım. Antrenmansız gün geçirmememiz gerekiyor. Son bölümleri izlediyseniz bayağı yani burada kaybımız falan oluyor. Tamam mı? Kaybımız bayağı oluyor yani. Bakalım dörde çıkabilecek miyiz? Terledim diyor. Heh, dinlendi. Devam et. Yo, hala. O zaman biraz da bundan al. Ay, sincap, sincap, sincap. Hehe. 4 oldu. Tamam, şimdi biraz da işe gidelim. Biraz da para kazanalım. Hepsini harcayacağım para kazanmak için. Bakalım ikinci barı dolduracak mı sanmam. Karnı ha acıktı ha acıkacak. Biliyordum. Eve gidelim. Karnımızı doyuralım. Uyanacaksın nasıl olsa, karnın acıktı mı uyu. Ancak böyle, başka çare yok. Enerjisini fullesin, bir daha işe gitmemiz lazım. Karnın acıktı. Biraz bir şeyler atıştır. Şöyle.
Şöyle. Güzel oldu. İşe git. Otobüsle mi gitsin? Ya boş ver ya. Sokak dövüşüne girdi mi en azından puan da alıyoruz. Dövüşü kazandığımız zaman puan da alıyoruz. Buzdolabını doldurmak niyetim. Onun için işe gittim. Yine 7'şer tane alalım. Tamam mı? Ondan sonra full antrenmana vereceğim kendime. Devam et evlat. Devam et. Açsın veyahut da uykusuzsun diyor. Güzel, buzdolabını bayağı bir doldurduk. 6. Almıyorum limonata be. Almıyorum limonata be. Şimdi bize enerji. Tamam. Karnı acıktı mı o saate şey yapar. Uyanır. Ondan sonra antrenmana. Uyandıktan sonra önce yemek. Ondan sonra antrenman. Bayağı kaybediyor arkadaş ya. Acayip kaybediyor. Ha, iyi mi? Gel bir şeyler atıştır gel. Güzel. Haydi antrenmana. Haydi bakalım. İyi, bunu aldık, iyi oldu. Çünkü artık 10 dolar şeye vermemize gerek yok. Devam et, devam et. Antrenman stüdyosuna gerek yok. Niye burada smiley kayboluyor? O zaman şuradan biraz yap. İyi, güzel fullüyor. Smiley falan yok. Smiley olmayınca yine şey yapıyor bak. Şeyi kaybediyor bak, yarı puan alıyor ancak. Full puan alıyor. Onun için değişik aletler. He, şimdi anladım bak. Onun için değişik değişik aletler lazım. Bak şimdi hepsi full. Full puan veriyor. Karnı acıktı. Hadi evlat bir şeyler atıştır. Yiyeceğimiz var nasıl olsa. Enerjin de var. Devam. Antrenmana devam. Antrenmana devam. Bekleme.
Ha, bak yine full puan veriyor. Görüyor musunuz? Anladım. Yavaş yavaş çözüyorum ya. Ya yavaş yavaş çözüyorum ya. Şimdi burada smiley gelene kadar burada antrenman yapacağım. Ha bak düşüyor düşüyor. Değiştir. Değiştir oynuyoruz. Değiştir oynuyoruz. <laughs> Gideyim mi ya? Yok daha henüz gitmeyeyim. Henüz gitmeyeyim. Henüz gitmeyeyim. Devam et. Sıra bunda olacak. Evet azaldı görüyorsunuz. Azalıyor. Azaldı mı yine değiştir yapacağız. Azalıyor, azalıyor, azalıyor. Değiştir, değiştir, değiştir. Karnı acıkacak şimdi. Aha azalıyor. Devam et. Karnı acıkana kadar hadi. Heh, acıktı. Uyandıktan sonra bir daha yersin. En iyisi öyle değil mi? Düşünceli gitmek lazım. Daha evvelki bölümlerde de söyledim. Taktik lazım, taktik. Oo, bak gördünüz mü? Bar ne kadar düştü. Buraya dikkat ettiyseniz bayağı bir düştü bar yani. Uykunu al oğlum. Acıkacaksın şimdi. O zaman otomatikman uyanırsın zaten. Heh. Şimdi ne yapıyoruz? 2 gün sonra. 2 gün şeyimiz var. Adını söyleyin. 2 gün zamanımız var. Bir sonraki şeyi düşünüyorum. Bir sonraki dövüşlere gitmeyi düşünüyorum. O zaman kadar bu 2 günü biz çalışmayla değerlendirelim. Tamam mı? Çünkü evimizde, buzdolabımızda yine aletler, şeyler, aletler diyorum. Aman erzaklar bayağı bir azaldı. Şimdi yine cebimizde para oldu diye şey yapacaklar. Buraya markete geldiğimizde saldıracaklar. Ben onu tahmin ediyorum. Bakalım. Hepsini harca, hepsini harca.
Tamam, harcadı. Markete gidip biraz alışveriş yapalım. Bunu fullledik. Bunu da fullledik. Güzel, güzel. Görüyorsunuz taktikli gitti mi hem buzdolabımız fulleniyor. Yani 7'şer taneden fazla alamıyoruz her şeyden. Artı paramız da artıyor. Şimdi eve gidelim. Eve gittikten sonra uyuyalım, enerjimizi dolduralım. Uyanacak otomatikman. Karnı acıktı çocuğun. Birer tane ye. Ve uyu uyu uyu. Şey de lazım bize. Eğlence de lazım. Keyif. Keyfi bayağı bir düştü. Evet, bir şeyler atıştır. Eğlenmene bak. Dinlenmek de lazım. Çare yok. Dinlenmek de lazım. Ha, bir sonraki dövüşe dedim. Kendimi kaydedeceğim dedim. Son gün, 2 gün sonra dövüş başlıyor. 2 günde antrenman etmemiz lazım. Bar bayağı bir düştü. 3'e düşeceğiz şimdi. Ondan korkuyorum. Ha, düştük bile bak, görüyor musun? Eğlencesini doldursun antrenmana. Eğlence barı bir şey olsun. Fullensin. Çok az eğlence çıkartıyor bir arkadaş. Başka bir şey yok mu? Şu var. Tamam, buraya gel. Bakalım bundan başka bir şey basamıyoruz. Bu ne oluyor? Ha, bir tek baktı. <laughs> Bir tek baktı. Başka bir şey klik yapamıyoruz. Hadi antrenmana. Dövüşüm var. Dövüşün. Antrenmana. Şunu yine 4'e çıkartalım biz. Ta ki burada şeyler bar düşene kadar. Bu baloncuklar düşene kadar. Ondan sonra değiştir yapacağız. Şuraya gel.
Karnı acıkıyor. Karnını doyursun. Ondan sonra antrenmana devam. Ha, savaş günü dövüş şey geldi. Hadi bakalım dövüşe bakalım ne olacak. Bir dakika bu. Yumruk. 211. 211. Bunun yerine ha bu 3 şey veriyor. Enerji harcamıyor. Bu bir enerji harcıyor. Bu da bir enerji harcıyor. Ama vuruşları daha emniyetli. Burada vuruşu 90. Neyse ilk round bir böyle bir şey yapalım. Burada başka ne var? Yüksek vuruş. 5.95 2. Bunu alıyorum oğlum. Blok 1. Böyle bir deneyelim bakalım. Fight. Ulan bir vurdu 5 puan. O neydi be? Oh oh. Bunun yumrukları bayağı bir güçlü. Aslanım aslanım devam et devam et. İyisin. Devam et devam et hadi. O iyi vuruyor be. İyi vuruyor be. Gücü 3. Tabii bir vuruş ne yapar biliyor musun? 3. Haydi bakalım. İkinci round. 20 puan fark var. Bir vuruş 5 puan birden alıyor be. 3, 3, 3, 6. Ana 2 kere 5 vurdu. Üçüncü roundda bloku alayım. İkinci roundda bloku alayım. Taktik değiştirelim. Ana! O neydi? O neydi? Aslanım!
Ana 5 puanımız kaldı. Heyecanlı dövüş arkadaşlar. Heyecanlı dövüş. Devam edelim. 5'e 18. Ha gayret, ha gayret, bir şey söyleyemiyorum heyecanla. <laughs> İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum. Yani bu kadar olur ancak. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Vay aslanım benim. Hey büyük adam diyor. Benim adım Roy diyor. Savaşını gördüm diyor. Birinci büyük kalite savaştım diyor. Büyük başarı nasıl elde edilebilir biliyor musun diyor. Tamam diyor. Bir arkadaş edindik. Bizim rakibimiz değil miydi bu? <laughs> İyi bir gece değil mi diyor. Ne? Peki. Elo diyor. Sen diyor beni tanıyor musun diyor. Tanısam ne olur diyor. Dövüşü diyor benim babam şey yaptı diyor. Buna iş teklif ediyor. Herhalde şey olarak ne oluyor? Hani tefeciler adam gönderiyor paramı ver falan diye. Ne deniliyordu ona şimdi? Deminden beri düşünüyorum ya o bazı filmlerde paraları topluyor. Tefecilerin paralarını topluyorlar. Sana diyor yardım edebilirim diyor. Birkaç tane kalleş şeyler falan öğretebilirim diyor. Street fight falan öğretebilirim falan diyor. Evet artık yine biraz antrenman etmemiz lazım. Biraz da güce vermek lazım ya. Bizi fena şey yaptı. Bu ne oluyor? Kabiliyetini test et diyor. Test edelim mi? Test edelim bakalım. Okey. Oh, oh, bu ne? Bu ne? Dövüş bakalım. Fight. Evet bu bölümde iki... 110 puan hayatı var. <laughs> Beşer beşer vuruyor arkadaş.
Bu aşağıdan vuruyor. Ha bak bu var. Kemik kırma olayı var bunda. Oo, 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 iş, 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 iş. Bir de şöyle bir deneyelim. Bir de yumruk deneyelim bakalım. Nasılmış? Bu test şeyi bu. 1 puan. Oo. 1 puan yok. <laughs> Yumruk o kadar iyi gitmiyor. Bak 1 1. Aha. 3 combo yaptı birer puandan. Uf uf uf. Yok sanmam bu. Bu dövüşü kaybediyoruz. Bu dövüşü bence kaybediyoruz. Neyse. İkinci kaybımız oluyor bu. İlk savaşı, oyunda oynadığımız ilk savaşı kaybettik. Bu da ikinci savaşımız. Ama yine puan verdi. İyi. Yine puan verdi. Wow. Bakalım o zaman şurada kabiliyet şeyiyle bir dağıtalım o zaman bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bu ne diyor? Bu ne diyor? He, burada şey arttırabiliyoruz bak. Neredeydi o? Neredeydi o? Ha, şurada şeyi arttırabiliyoruz. O savaşta hani görüyoruz ya. Dövüşte. Fight'ta görüyoruz ya. Üçüncü şeyi arttırabiliyoruz. O lazım bize. O lazım bize. Ne demezsin? 5 puan. Bu ne oluyor? Bir saldırıyı diyor atlatabilirsin diyor enerji kazanman için diyor. Burada yere düşmezsin diyor. Bunu alırsak buraya devam gidebiliriz. Ama bize üçüncü şey lazım ya. Üçüncüsü lazım arkadaş. Hayatımız pek yok. Biz iyisi mi bir çalışma... Ne var burada? Bar. Burada kabiliyetini dene diyor. Burada ara sıra puan alabiliriz. Biz önce bir işe gidelim. Biraz buzdolabımızı doldurmamız lazım. Aha, hemen 50 dolar kazandık. Evet ya, bu bölümde iki tane dövüş birden gördük abi. Hele hele ilk dövüş bu bölümdeki acayipti. O neydi, o neydi? Evet arkadaşlar, hepinize izlediğiniz için candan teşekkür ediyorum. Like basmayı, yorum yazmayı, videoları paylaşmayı ve de abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki bölümde veya bir başka Lets Play'de görüşme dileğiyle hepinize hoşça kalın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma Aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.